Hoş deyince göze hoş görünen dişler ve sağlıklı diş etleri olan bir ağız bireyin yaşamına pozitif izlenimler katar. Böyle reklam yıldızları gibi konuşayım. Sağlıklı ve görsel olarak güzel dişlere sahip kişiler sağlıklı olmanın dışında özgüveni daha yüksek, daha mutlu bireylerdirler. Kısacası güzel bir gülüş bireyin hayatına birçok anlamda katkı sağlar. Estetik diş hekimliği bilim, teknoloji ve sanatın karışımıdır. Tek amacı da kişisel ve doğal güzelliği yakalamaktır, diyor diş hekimi Sayın Onur Öztürk. Ve şimdi konuğum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Abi şiir gibi konuşmuşsun, çok güzel oldu ya. Ben alayım onu kitaplaştırayım diye düşünüyorum. Estetik, yani diş hekimliğini biliyoruz. Eski diş, yani bizim orada diş doktoru derlerdi ama şimdi buna estetik diş hekimliği diye bir şey eklendi galiba.
Evet. Evet.
O ne oldu ki?
Çok yeni değil aslında ama diş hekimliğinin daha çok sanatsal yönünü ortaya çıkartan bir branş diyebiliriz aslında. Bütün diş hekimlerinin yapabileceği veya bu konuda kendini biraz daha yetiştirip belli bir noktada daha çok ön dişlerin görünüşüyle ilgili olan yaptığımız işlemlerin üzerine biraz daha uzmanlaşılması diyebiliriz. Yani
Nedir bu yani, yüksek sanat eğitimi falan mı görüyorsunuz? Ne bileyim, Güzel Sanatlar Akademisi'nde.
yok, öyle bir şey değil. Uzmanlık yapabiliriz.
Ne kullanıyorsunuz bu şeyde, hekimlikte, yani bu sanatsal hekimlikte diş tedavisi için?
Aslında birçok yöntem var. Ben bugün size anlatacağım laminate veneerler dediğimiz porselenler. Porselen, evet, laminate veneerler.
Laminate.
Porselen yapraklar bunlar. Dişlerin ön yüzeylerine yapıştırdığımız ince yapraksı porselenler. Bunlar dişleri eskiden olduğu gibi komple kesip küçültmeden sadece ön yüzeylerine çok az bir aşındırma yaparak ince yapraksı porselenleri dişlerin üzerine yapıştırmamızla dişlerin şeklinin bununla beraber gülüşünüzün ve yüzünüzdeki ifadenin değişmesi aslında bir noktada.
Bu doğru değil mi? Yani hakikaten diş şekli değişirse ifade de değişir.
Evet, eğer negatif bir etki katıyorsa gülüşünüz size, dişlerin şekli değiştiği zaman yüzünüzün şekli de gülüşünüz, ifadeniz de değişiyor bir noktada.
Yani beni gudubetlikten kurtarabilirsiniz bunu yaparak. <laughs> Peki bu laminate dediğiniz laminate venerler.
Evet.
Bu yapraklar anlamına geliyor. Yaprak dökümü yaşanıyor mu ağızda?
<laughs> Yaprak düşümü kolay kolay yaşanmıyor.
Yaşanmıyor.
Doğru bir teknikle eğer...
O tekniği anlatsanıza, nasıl yapılıyor yani?
Evet, bu teknikte aslında temel olarak normal klasik eski yöntemlere göre dişi komple küçültmek yerine sadece ön yüzeyine bir miktar madde aşındırıyoruz.
Nasıl uyguluyorsunuz?
Ve bunun üzerine artık bugünkü teknolojiyle üretilen yaklaşık yarım milimetre kalınlığında en fazla takma tırnak gibi incecik porselen yapraklar dişlerin üzerine yapıştırılıyor. Bunlar yüksek teknoloji isteyen bir laboratuvar aşamasından geçiyor aslında. Yani işin bizim açımızdan belli bir noktaya geldikten sonraki kısmı çok zor değil ama laboratuvar aşaması aslında çok ciddi bir teknoloji.
Hı hı.
Uzun evet, hazırlanması ve teknolojinin bu noktaya gelmesi çok uzun yıllar sürmüş.
O yaprakları hazırlamak için.
Yani bu yaklaşık olarak 15-20 yıldır belki başarılı uygulanan bir teknik ama bugüne kadar, bu noktaya kadar böyle bir teknik yoktu. Bu yani artık bizim bugün daha rahat, daha kolay bir şekilde uyguladığımız, sonuçlarının çok iyi olduğunu bildiğimiz bir yöntem.
Peki bilim bunu başardı. Siz alıp bunu dişlere yapıştırıyor musunuz? Nasıl oluyor?
Klinisyenler olarak evet. Bu noktada bunlar her kişi için özel üretiliyor. Yani hazır bir blok, hazır bir kalıp yok. Bunların teknolojisi geliştirilmiş aslında bu noktada. Yani bunlar dişlere uygulanabilmesi için Hazır blokları var ve sizin için üretilen özel bir kalıp yapılıyor. Yani bir maket, bir anahtar yapılıyor. Yüzünüze, dişlerinize, gülüşünüze uyacak bir şekil çıkartılıyor ve bu şeklin aynısını porselen yaprakları üretiliyor teknoloji sayesinde.
Anladım. Peki acı var mı acı? Bu çok klasik bir sorudur.
Genelde anesteziyle yapıldığı için çok ciddi, çok sıkıntılı işlemler değil bunlar.
Ne kadar sürüyor uzunluğu falan?
Aşağı yukarı 5 ile 7 gün arasında komple bu işlemler halledilebiliyor.
5-7 gün arasında 32 diş tekmili birden halledebiliyorsunuz.
Genelde 32 diş yapılmıyor. Burada ön dişlerinizin sadece görünüşünüzü ilgilendiren kısımları halledilmesi yeterli oluyor. Yani gülerken sizi etkileyen kısımlar, düzeltilmesini istediğiniz kısımlar doktorunuzla beraber karar verdikten sonra bu bazen 2-4 diş olabilir, bazen 6 diş, 10 diş olabilir, bazen daha fazla diş olması da gerekebilir.
Peki yani kimlere yapıyorsunuz? Daha çok hani kimlere gerekiyor böyle bir şey?
Aslında bu noktada kişinin aynaya baktığı zaman bu kararı kendisinin vermesi lazım. Gülüşünden memnun olmayıp daha farklı, daha güzel, daha iyi bir gülüş istemesi lazım. Tabii ki gülüşünün
Uyan Türkiye'de izlemesi gerekiyor gülüşünden <laughs> memnun olmayanların.
daha güzel gülmesi için tabii ki aslında anahtar faktör gülebilmek için birçok şey var ama ne kadar pozitif bir insan da olsanız, ne kadar rahat da gülseniz, eğer gülüşünüz güzel değilse ya da sizi kötü gösteriyorsa rahat gülemeyebiliyorsunuz.
Gizleme ihtiyacı hissediyor insan. Doğru diyorsunuz.
Evet, o çok fazla var aslında. Yani bu konuda hani bize başvuran birçok insan, sıkıntısı olan birçok insan gülerken gerçekten elleriyle kapatıyorlar ağızlarını ya da fotoğraflarda hiç gülerken fotoğrafları olmuyor. Yani bu noktada böyle bir ihtiyacın doğması zaten kişinin talebiyle oluyor ama estetik diş hekimliğinde onun için ne yapacağını ancak doktoru karar verebilir. Yani onu muayene edip gördüğümüz zaman onun için uygun olan tedaviye karar verip eğer o da laminate tedavisi ise bunu yapabiliriz. Sadece yapamayacağımız grup olarak 18 yaş altı ya da kapanış bozuklukları olan hastalara uygulayamayabiliyoruz bu tedaviyi.
Yani ağız kapanmasında çene bozuklukları değil mi?
Kapanıyla evet bazı bozukluklarda uygulayamayabiliyoruz. Bunlarda farklı tedavilerin girmesi gerekebiliyor.
Şu 18 yaş altı önemli bir mesele. Çünkü Türkiye'de estetik yaptırma yaşı da düştü. Yani genel olarak cerrahi olarak da.
Maalesef bize talepler de oluyor ama diş gelişimi bitmediği için bizim tavsiyemiz 18 yaştan sonra olması.
Diş gelişimi 18 yaşından bitiyor tam olarak.
18-20 yaşlar olarak düşünebiliriz. Yani daha sağlıklı oluyor.
O 20'lik yaş dişinin çıkmasını bekleyeceğiz mi illa yani?
Yok, o aslında 20 yaşta artık daha geç çıkıyor.
O olgunlaşma dönemi oluyor zaten, dişlerin olgunlaşma dönemi.
Yani <laughs> evet. İsmi 20 yaş artık onun.
Peki yararlanamayacakları da anladık biz. Bunlar dayanıklı mı? Hakikaten siz yüksek teknoloji dediniz ama hani uyguladınız, atıyorum bir tane yaprak düştü orada.
Evet.
Orada bir yaprak dökümü, bir yüz yaşandı ağzın içinde.
Evet.
O durumda ne oluyor?
Şimdi bu mümkün. Yani bir kere başarısı %100 diye tıbben hiçbir şey mümkün değil.
Hiç birbirimizi yemeyelim diyorsunuz.
Evet.
Peki.
Ama başarı oranı çok yüksek bir tedavi. Biz bunu biliyoruz. Birincisi ortalama klinik ömürlerinin 10-15 sene olduğunu biliyoruz. Yani iyi ve doğru bir teknikle uygulandığında 10-15 sene sonra artık alttaki dokular yer değiştirdi ve şekilleri değiştiği için bir şekilde artık yenilenmelerini biz tavsiye ediyoruz.
Maşallah. Hı hı.
Ola ki bir tanesi düştü veya kırıldı, problem oldu. Yapılan dişlerin şekli belli oldu, rengi belli oldu, formu belli olduğu için bir tane düşenin yerine diğerlerine uygun olacak şekilde hemen yeniden yapılabiliyor.
Peki size geldiklerinde yani klinikte uygulanan işlemler ne? Yani nasıl bir süreçten geçiyoruz biz?
Şimdi ilk aşamada bir kere bize şikayetle geldiği zaman hastalar, böyle bir problemle geldiği zaman Önce sorunu tespit edip beraber karar veriyoruz ne yapılması gerektiğini. Ve o kişiye uygun bir gülüş tasarlıyoruz. Aslında hepimiz için ideal olan gülüş aynı değildir. Yani birçok insan bize belki Angelina Jolie'nin dişlerini yaptırmak istiyorum diye gelebiliyor ama yüz yapısı, dudak yapısı <laughs> evet, o noktada hani Angelina Jolie'nin dişlerini ona uygulayabilmem için uygun olmayabiliyor.
Siz de hurma diye veriyorsunuz. Al sana hurma. <laughs>
Önce gülüşe beraber karar verip bunun için modeller çıkartıyoruz.
Bu da çok güzel ya.
Sanal bir gülüş tasarımı yapıyoruz bilgisayar üzerinde. Beraber birlikte karar veriyoruz eğer böyle bir şey okeylersek. Ve bu işlemler bittikten sonra ne yapacağımızı, nasıl yola çıkacağımıza karar vererek o şekilde başlıyoruz tedavi ve diş hazırlıkları yapılıyor, ölçü alınıyor. Arkasına yaklaşık 5-7 günlük bir süreç içinde porselenler hazırlanıyor ve yapıştırılıyor.
Al sana beyaz diş. Efendim 0212 hemen kalem kağıdı alıyorsunuz elinize. 0212 alan kodu ile, yani İstanbul burası yine. 356 38 01 356 38 01'i arayın. Onur Bey'i isteyin. O dişinizi nasıl böyle bir dişinizde yaprak hevesi gelecek yani yaprak dökümü yaşanmayacak. Hayır ben şeyden bakayım, internetten bakayım canım derseniz www.plusdent yazıldığı şekliyle söylüyorum. plusdent.com.tr ya da plusdent.com.tr adresinden Onur Bey'e ulaşabilirsiniz. Sağlıklı gülüşler, beyaz dişler dilerim efendim.
Teşekkürler. Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Teşekkürler katıldığınız için. Uyan Türkiye'ye devam ediyor.